Size Noslu Kartal getirdim. Türkiye'de yap, daha önce yapılmamış bir proje.
Aynen, daha önce yapılmadı. Ee, biz aynen daha önceden de Honda'ya bindiğim için.
Kaide severiz ya. Şuradan her şey belli oluyor mu aslında?
Aynen, sadece dışını orijinal tutmaya çalıştım. Sadece dışında o var.
Seni zorlayan bir şey oldu mu takarken?
Takarken arabaya en ufak bir müdahale yapılmadı.
Ya kasasında falan.
Hani kes, kesme biçme herhangi hiçbir şey yok. Şaselerini güçlendirdik arabanın. O tabii.
Biliyorsunuz Tofaş'larda zaten şaseler çok sağlıklı değil.
Yani yapmışken tam olması lazım. Şimdi frenler, şaseler komple güçlendirilmesi lazım ki araba gittiği gibi dursun da.
Komple mi?
Aynen, viraj böyle.
Direksiyon çok tepkili olmuş ama ya.
Şey, ee...
Senin dediğin herhalde bu.
Aynen.
Çok iyi ya.
Kesmesi var ya, çok daha eğlenceli.
Evet.
Çatara patara çıkıyor da.
Çok iyi olmuş arkadaşlar. İnanılmaz olmuş. Çok da zorlamayalım ya.